Zemzem içip suya kanam, yerde yatan gelin anam, hakkınızı helal edin. Helal rızık bütün çabam, konu komşum ve akrabam, göçüp giden yiğit babam, hakkınızı helal edin. Ermek için selamete, sarıl dini diyanete, evlatlarım sizler de hakkınızı helal edin. Vefakarım, muhliskarım, kalmasın hülyamız yarım, ağabeylerim, ablalarım, hakkınızı helal edin. Ellisine erdi yaşım, çatılma ne bilmedi kaşım, siz mahalle arkadaşlarım, hakkınızı helal edin. Boynum ince ipten kıldan, af dilerim cümle kuldan, dostlar, kışla ve okuldan, hakkınızı helal edin. Askerlik arkadaşlarına da diyor, okul arkadaşlarına, sıra arkadaşlarına diyor. Ulularım, erenlerim, niyazla geçti günlerim, sevdiklerim, sevenlerim, hakkınızı helal edin. Aleme bir eyle nazar, kimi yapar, kimi bozar. Hak hukuk var aramızda, hakkınızı helal edin. Nereden geldim, neredeyim? Gece gündüz zikirdeyim. Gönlü gani ağabeylerim, hakkınızı helal edin. Zehir aşı zülal ettim. Neler neler hayal ettim. Ben hakkımı helal ettim. Hakkınızı helal edin diye böyle niyaz ediyor. Değerli kardeşlerim, bu helallığı bu şairimiz bu şekilde güzel dizelerle e, dizmiş. Biz de bunu sizlere burada nakletmiş olduk. Allah hepinizden ve hepimizden razı olsun. Şimdi Hacı Adem Efendi'yi eşiyle beraber bu yolculuğa çıkacak olan bu Hacı abimizi buraya ben davet ediyorum. Şöyle kendi ağzından canlı yayın olmak üzere, canlı yayın olmak üzere kendi sesiyle efendim güzelce sizlere hakkınızı, hakkını helal eylesin. Siz de ona hakkınızı helal edin ki bu iş burada bitsin. Duamızı da edelim. Bu helalliği almadıkça biz dua maalesef yapamıyoruz.
Sayın hocamın dediği gibi ben İslam'ın beş şartından birini yerine getirmek için bu yolculuğa çıktım. Hepinizden
Allah razı olsun.
benim hakkım varsa hepinize helal olsun. Gelenden gelmeyenden hepinize helal, hakkım helal olsun. Sizlerden de hakkınızı helal olsun.
Allah razı olsun. Bu arada bizim için dua edersin.
İnşallah.
Helallaşırız yine de.
İnşallah hocam.
Hadi Allah razı olsun. Amin.